Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da resfebe konusunu işleyeceğiz. Bakalım resfebe neymiş? Resfebe ne demek arkadaşlar? Bir kelimenin farklı kelimeler, kelime grupları ya da resimlerle anlatılmasıdır. Yani resimler ve harflerin yardımıyla bir kelimeyi bulmaya çalışacağız. Evet, ilk örneğimize baktığımız zaman ne var bu örnekte? Baca görüyoruz, bir de k sesini görüyoruz. Birleştirdiğimiz zaman ne olacak? Bacak. Şuraya baktığımız zaman bir K var, bir de tır var. Ne oluyor? Katır. Şuraya baktığımız zaman bir lik hecesini görüyoruz. Fakat bu lik ters yazıldığı için biz buna ne diyeceğiz? Terslik. Evet, devam ediyoruz. Baktığımız zaman burada ne var arkadaşlar? Fil var, bir de m sesi var. Yani film. Diğer resmimize baktığımız zaman ne var burada? Bir ev resmini görüyoruz. Harfleri zaten biliyoruz. Deve oluşacak. Aşağıdakine baktığımız zaman A harfi var, bir de fiş var. Yani A fiş. Yandaki kelimeye baktığımız zaman bur var, bir de un var. Birleştirdiğimiz zaman ne olacak? Burun. Aşağıdaki kelimelere baktığımız zaman bir ç sesi var. Bir de ağ var. Yani çağ. Şuradaki resme baktığımız zaman H sesi var. Bir de ay var. Bir de at var. Bu da ne olur? Hayat. Hemen arkaya geçiyoruz. Bakalım arkada hangi kelimeler, hangi resimler verilmiş. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar yüz var, bir de ük var. Bunu birleştirdiğim zaman yüzük. K var, bin var, yani kabin. Burada ne var arkadaşlar? Tabi videoları durdurup kendiniz bulmaya çalışabilirsiniz önce. Sonradan bakabilirsiniz. Baktığımız zaman burada hangi kelime varmış? Sonuç. Buraya baktığımız zaman on var, arı var, m var. Yani onarım. Hemen aşağıya geçiyoruz. Burada neler var? Ç sesi var, eşit var. Yani çeşit. Buraya baktığımız zaman da d var, ev var. Dev. Bu el de ters durduğu için tersten yazacağız. Yani L. Devlet. Yani devlet olacak. Hemen aşağıya tek devam ediyoruz. Aşağıdan devam ediyoruz. Ay var. Ters durduğu için biz buna ne diyeceğiz? Ya diyeceğiz. Devamında ra hecesi olduğu için ne diyoruz? Yara.
Diğer resmimizde neyi görüyoruz? A var. Burada bir kol, bilek görüyoruz. Biz buna kelimeyi aradığımız zaman kol aklımıza gelecek, bilek aklımıza gelecek. Fakat en uygun kelime hangisidir diye düşündüğümüzde zaman biraz kafa yoracağız. Dolayısıyla kafa yorduğumuz için beynimiz de gelişmiş olacak. Yani zeka kapasitemiz gelişmiş olacak. Çünkü beyni boş durdurmuyoruz. Çalıştırıyoruz devamlı. Baktığımız zaman A, kas, ya. A yine ters durduğu için ya diyoruz. Tersten yazıyoruz. Akasya. Hemen aşağıya geçiyoruz. Burada ne var? El var. D var. F ters durduğu için tersten yazacağız. Eldiven. Yani eldiven olacak. Yine diğer resmimize de baktığım zaman K, bu da fes olduğu için kafes diyeceğiz. Dolayısıyla resfebemizi de burada bitirmiş olduk. Resfebe'yi arkadaşlar internetten yazdığınız zaman bir sürü resfebe karşınıza çıkacak. Siz de oralarda bulup çözmeye çalışabilirsiniz. Ya da zaten bununla ilgili kitaplar da var. Kitapları, kitapları da alıp bunları çözümleyebilirsiniz. Yine dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum kısmına da eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Dolayısıyla biz de bu vesileyle kendi yanlışlarımızı bulup düzeltip sizlere daha iyi video çekip gönderebiliriz. Daha iyi yardımcı olabiliriz. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.